Nükteler, insan ve pazarı. Kainatın meyvesi olan insan ancak Cenab-ı Hakk'ın pazarında satılabilir. Ağacın meyvesi en mütekamil cüz olduğundan onun müşterisi kendisinin aşağısında ve hizmetinde bulunan kök, gövde, dal ve yaprak gibi cüzler olamaz. İnsanı kainata meyve yapan Allah Celle Celaluhu onu cennet mukabili satın almak istediğini Kur'an-ı Kerim'inde beyan buyurmuştur. Cenab-ı Hak tarafından alınıp ebedi saadete mazhar edilecek olan insan da bu şerefe nail olabilmek için vitrinlerini ona göre süslemeli, düzenlemeli, temiz tutmalıdır. Şöyle ki insan tek başına bir fuar gibidir. Hangi bölmesine fikren girip o kısımla ilgili fennin dürbünüyle temaşa ederseniz yıllarca orada kalırsınız. İnsanın akıl, kalp, hafıza, beyin, göz, dil, mide vesaire alet ve duygularının her biri o fuarın bir bölümü hükmündedir. Bunlar içerisinde zahiren basit bir kemik olarak görünen diş için dişçilik fakültesinin kurulmuş olması ve dişi anlamaya çalışan profesörlerin yetişmesi insanın ne kadar garip sanatlarla dolu bir fuar olduğunu bir derece ortaya koyar. Burada üzerinde durulması lazım gelen en mühim nokta insanın bu fuarı layık olduğu tarzda tanzim edip edemediğidir. İnsan fuarının göz vitrinine seyri, meşru manzaralar, Kur'an-ı Kerim okuma, ilim meclislerinde bulunma gibi mücevheratlar asılırsa o vitrin güzelleşir ama ve Hafiz-i Rahim olan Cenab-ı Hakk'ın satın almasına vesile olacak bir değer kazanır. Aynı şekilde akıl vitrini hikmetlerle, faydalı ilimlerle doldurulursa güzelleşir. Bu durumun aksine olarak insan güzel yüzüne pis çamuru sürerek çirkinleştirmesi misali bu azalarını meşru olmayan fiillerde kullanırsa bu vitrinleri çirkinleştirir. Bu takdirde her bir vitrin bir laşe yuvası halini alır. Böyle bir fuarın müşterisi ancak şeytanlar olacaktır. Loş ve pis odalara kara sineklerin ve eşek arılarının girip çıkmaları gibi şeytanlar da daima o fuara girip çıkacaklardır. Bu fuarı temiz tutmak için teneffüsle bedenimize her zaman oksijen alıp karbondioksiti dışarıya atmamız misali aklımızla da ilahi ve Rabbani hakikatleri alıp ruh ve kalbimize estirmemiz ve şeytani fikirleri ve vesveseleri def etmemiz lazım geliyor. Ancak o zaman Cenab-ı Hakk'ın cennet mukabilinde satın alacağı bir değer ve kıymete yükselmiş oluruz.